Günaydın. Hepinize hayırlı bayramlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizleri Fatma Deren'in skuterıyla tanıştırayım. <laughs> Fatma Deren. Merhaba de teyzelerine.
Mama Mama.
Gel üstüne bir şey edelim. Şunu koy içine. Koy içine anne. Koy. Pati de geliyor.
Merve ben bisikletimi sürüyordum. Pati bana yakalıyor muydu?
Teşekkür et bir takipçimize.
Teşekkür ederim.
Havalar rüzgarlı bugün. Pati, ne yapıyorsun oğlum?
Merve benim yanıma geliyor.
Pati'nin mamasını vereceğim. Sabah saat 9:50 gibi. Şu an.
Merve.
Heh.
Az sonra markete gidelim mi?
Yok aşkım.
Gider misin?
Gitmiyorum.
Merve bu köye gider mi?
Gider herhalde.
Herhalde gider.
Poz ver bakayım. Poz ver hele. Öyle yapma, hayır. Tamam. Hadi sür bakayım bir.
Yürü.
Teyzelerim baksın. Teyzelerim güzel sürüyor mu de?
Teyzelerim güzel sürüyor.
<laughs> Bayramınızı en içten dileklerimizle kutlarım. Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun İnşallah.
Kulağına taktım.
Bugün de dün yağmur yağdı. Bayağı bir yağmur yağdı dün gece. Biz dün akşam biliyorsunuz Levga yenge'deydik. Orada bir video yayınladım. Allah her yer nasıl da yeşermiş. Vallahi ben de üşütmüşüm ya dün. Dün yağmurluydu. Müjgan götürdü Levga yenge bize.
Merve bu yonda kokuyor.
<laughs> O zaten yonca dere.
Koltuk örtümüz de geldi. Bir de ben Sahire'nin bebeğine şey almıştım, ip almıştım.
Allah.
Yelek, patik, bir de şapka ördüm.
Ne oldu bebek?
Çabucak da ördüm. Ama örerken video çekmedim. Biliyorsunuz tripodumu kaybettim. Nereye koydum bilmiyorum. Gösteririm ama eve gidince. Kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Kapıyı sürdüm Fatma Deren çıkmasın diye.
Meyve tıkmayacak ki. Ötede sana tıkıdım.
Biliyorum çıkmıyor. Ha?
Ötede sana tıkıdım. Buna tıktım.
Ama scooter çamur olur. Bizim taşımızdan sür, tamam mı?
Tamam. Burada pislenmez mi?
Pislenmez.
Evet yok gibi.
Hayır, eve dıkma kalan, dışarıda dursun.
Hayır. Pati kıvarsa.
Kırmaz.
Aman diyeyim.
O da rüzgarla ama Deren duramadı.
Tamam.
Skuterımı süreceğim diye. <laughs>
Meyve her gün ben bunu dışarı götüreyim mi?
Getir.
Tamam. Köye giderim herhalde. Öykü işte aman diyeyim ben. Ben bunu bir eve saklayacağım.
<laughs> Hadi bir sür şu tarafa.
Meme pati ne yiyor? Ne yiyor? Ne yiyor? Ne yiyor? Allah. Ödüm koptu.
Fatma, mutlu musun skuterın olduğu için?
Evet, mutluyum.
Teşekkür etmedin ama.
Teşekkür ederim. Bittim ya, durmadı mı?
Duymadım.
Meyve pati. Allah'ım. Allah'ım.
Terasta yaparız belki kahvaltıyı bugün, bilmiyorum.
Meyve.
He.
Su mu geliyor? Meyve yakalayacak mı bakayım beni? Bak.
Ne yapıyorsun lan? Yılmaz.
Meme bakayım.
Gitti. Videoda olduğumu biliyorlar, sesi diyor.
Ben bunu her sürerim.
Işıklı.
<laughs> Sıkma. Meme.
Bu var ya uzayınca böyle güzel sürer.
Gel.
Abi düşerim diye korktum.
Meme o zaman tamam sürme.
Yeter bana.
Meme sen orada bekle, ben süreyim de.
Hadi sür bakayım.
Tamam aşkım yeter, gel eve gidelim.
Isınmak istiyorum.
Gel.
Bir şey ısınmak istiyorum.
Emoş ablam baksın sana, o zaman sür. Tamam mı?
Tamam.
Evet.
Sen de yemek yap. Oğlum burada mısın?
Pati kaçıyor.
Allah düşüyordu.
Ey.
Merve ama benim bir sıkıntımı eliyor.
Tamam düşeyim şu tarafa dön.
Ama benim bir sıkıntımı eliyor.
Emoş el salla.
Fatma ben deneyim.
Bir de Emoş denesin. Bırak da Fatma. Hadi bir de Emoş çekeyim.
Ben sana göstereyim mi?
Ben süremem herhalde değil mi?
Süre kız.
Ben sürüyorum. Nereden öğrendin sen ya?
Sen de.
Kız o ne bileyim nereden öğrendi bilmem ki.
Seni şey öğretti bana babam.
Zülfiye de Antalya'daymış arkadaşlar.
Merve babam öğretti bana.
Merkezde.
Merve babam öğretti.
Eltisiyle buluşacak.
Merve babam öğretti bana.
Bana video atacaklar.
Merve babam öğretti bana.
Taşımaz Emoş o sana.
Tartıyor da zor. Hadi sür Fatma. Bu hafif ya, sürüyor gidiyor.
Beni de tartıyor aslında da. Boyu mu kısa geliyor acaba?
Merve. Düşmez.
Scooter sürmeyi öğretiyor.
Getir ben öğreteyim sana.
Hadi sür bakayım.
Merve anne şunu bir tek. Yakaladım bana. Bak verdim öyle.
İlle de diyor sen sür abla diyor. Benden iyi sürüyor valla. Getir bakayım Fatma, bir de ben süreyim. Nasıl sürüyor? 90 kilo kadar taşıyor arkadaşlar.
Ne oldu? Ne oldu?
İnce Emoş dur bakayım ben nasıl süreceğim. Ay, ay ben korkuyorum bunu sürerken. Bu ara asfaltta iyi sürülür.
Allah'ım ne yapayım? Ya düşme düşme. Merve dur ben
Kızım ben takmam. Darlıyor mu?
sana.
Merve, köpek beni yakalayacak mı?
Git ya, ayağım ağrıdı ne?
Merve, Merve getir ben süreyim o zaman.
Sür bakayım.
Merve köpek beni yakalayacak mı?
Kız getir ben şu saçını toplayayım gel ben. Gel.
Allah.
Saçını niye dağıttın? Yattın ondan mı oldu ki?
Evet. Yaptım da ondan oldu.
Biz kimseye gitmedik arkadaşlar bayramda. Bayramlık falan da giymedik yani. Hiç tadımız tuzumuz yok.
Oğlum ne yapıyorsun beni?
Gidecek kimimiz var da gideceğiz sanki. Hadi sür. Sür bakayım.
Çekil.
Fatma artık bunu sürer durun. Hadi ezeceksin.
Evet.
Hadi gel.
Merhaba teyzelerim, bugün de ben başlattım. Bu ne Merve?
Evet arkadaşlar, bunu ben Sahire'nin çocuğuna ördüm. Bu da zaten ördüğüm battaniye de bu kendimizin. Kullandım onu yani, onu vermem. Bu da pati. Yani kadının dediği ölçülerde ördüm.
O ne Merve?
İnşallah olur çocuğuna.
Bakayım. O ne kız?
Bu da yeleği.
Merve büyük.
Nasıl tatlı.
Evet. Bakalım bir sade giydirsin.
Olsun da giydirsin.
Evet ki dolsun da giydirsin. Ben okuldan gelirken ona götürürüm.
Bu da Fatma'nın ağız mendiliydi. Hiç kullanmadı.
Evet.
Çocuğun ağzını yüzünü silsin. Benim de hediye olsun.
Üşüyordum. Merve okuldan gelirken.
Heh, koltuk örtülerimiz de böyle arkadaşlar.
Merve beni dinle.
Göstereyim size.
Okuldan gelirken ben sun götürüyorum.
Şöyle örtülerimiz de.
Sadenin tadına.
Ben beğendim de.
Bu ne kız?
Şu klips mi ne, bunun ismini bilmiyorum. Bunlar içine girmiyor arkadaşlar bakın. Yani girmiyor. En fazla böyle giriyor. Bunu içten nasıl halledebilirim? Bilmiyorum. Nasıl yapacağız? Bu güzel oldu. Ama girmiyor o klipsi. Böyle duruyor.
Evet.
Yani çok da kötü bir görüntü değil.
Bu.
Çok da iyi bir görüntü değil. Bu da oturma odasının masası. Ünitemizde biliyorsunuz zaten. Deren.
Ne? Bu ne? Ben bunu hiç kullanmazdım.
Son halde böyle arkadaşlar.
<laughs> Merve bu ne?
Şöyle koy da kapak fotoğrafı çekelim.
Merve bu ne?
Patik.
Paket mi?
Patik.
Giriyormuş.
Nasıl tatlı ya?
Patik.
Ne ben beyaz ördüm arkadaşlar.
Patik.
Cinsiyetini bilmiyordum.
Meyve patik.
Beyaz da her çocuğa gider dedim. Beyaz örmek istedim.
Patik.
Nasıl tatlı oldu?
<laughs> Evet, ne güzel doğru. Ben sen bunu ne zaman ördün?
Dün ördüm.
Önünde mi?
Ay, canım sıkıldı ördüm.
Ne lan?
Şu battaniyeyi de ikimiz ördüydük, hatırlıyor musun?
Bak.
Bunun modeli böyle arkadaşlar. Bir de şöyle hasır gibi. Ters, bu normal şeyi. Bu da kare gözüküyor. Yani iki farklı model oluyor. Dülle de koy. Ben de kahvaltı hazırlıyorum.
Ben kendim orada kalmış.
Nerede?
Burada.
Alalım.
Alayım diyorum.
Al al. Fatma Deren'in kedisi.
Ne?
<gasps> Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu?
<laughs> Nerede çocuklar burada atlıyordu Muhammed.
Atladı, atladın. Bir şey yok da yine de öyle şeyler yapma. Tamam mı?
Muhammed'den öğrendim.
Hayır.
Muhammed öğretti bana.
Yasak mı? Hayır. Ayıp, öyle şeyler yapmayın. Koltuktan atlanılmaz.
Bir tane bir çocuk düştü şuradan ağladı. Sonra bir lıpla verdi. Annesi de hayır dedi. Gibi şöyle kıstı. <laughs>
İyi.
Değil mi?
Yapma öyle aşkım, yapma öyle.
Merhaba, bugün biz Muhammed'in doğum günü kutladık ya.
Böyle örtümüzde, evet.
Biz bugün Muhammed'in doğum günü.
Dün kutladık.
Dün bayağıdı.
Evet.
Ya babam gelmedi?
Babam gelmedi, evdeydi o. Babam gelmek istemedi.
Evet. Niye?
Bilmiyorum.
Evet. Musa işte geldi dedim. Bir sürü adam baba oldu dedim.
Evet. Scooter'ını da eve aldı Fatma Deren.
Evet, seviyordum.
Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Size merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Emoş, Fatma ben çanak getireceğim kız.
Bilmiyorum ki.
Dur bekle sen. O zaman var ya bir şurada bir şey vereyim ya şundan. Hey.
Neye?
Öyle yapayım.
Öyle bir şey.
Ben yine yemek yapıyorum arkadaşlar. Ben yine mutfaktayım. Ne yapıyorum bugün? Biraz dolaptan et çıkardım. Vallahi kurbanlar da bayağı pahalıymış. Oruç bayramını atlattık. Kurban bayramına gün sayıyor hep beraber. Orucu uğurladık. Kurbana doğru gidiyor. Vallahi kurbanlar da bayağı pahalıymış bu yıl. Kesen kesemeyen çok olur. Bayağı yani hisselere pahalı diyorlardı en son. Bugün Hatice yenge diyordu.
Fatma Deren beğendi mi scooter'ını?
Evet ben.
Videoda gösterdim sürdüğünü.
Kutu kutu kalp dedi.
Şöyle beğendin mi?
Hayır. Ama istemem.
Hem hoş gelme, video çekiyorum.
Nasıl çekeyim?
İyi çekiyor mu?
<laughs> Bir ben çekeyim
Al da çek o zaman.
Ben takmak istiyorum.
ablam. Sen güzel çekmişsin, ben çekeyim şimdi.
Evet.
O şuraları çekme. Şurayı. Gerçi bir şey yok da yine de açıyı bozma yani.
Tamam.
Neyse ben de ben sildim takayım.
Mutfağımız temiz arkadaşlar, bir sıkıntı yok da.
Neyse ben de ben takayım.
Yine de linç çok başka bir şey ya.
Kıvı nesme çok basta bir şey meyve.
Evet.
Meyve.
Şu et de kalsın, onu yarın kote çöreği diyeyim. Olur mu Emre?
Olur.
Yer misiniz kote çöreği?
Ben her şeye razıyım.
Her halimize elhamdülillah arkadaşlar, şükürler olsun.
Heşim mi? Meyve ben koyayım mı?
Hı?
Ben koydum ete.
Ama arkamı dönmüş gibi hissediyorum. Aslında şuradan çeksem misin? Aynen şuradan çek bize. Olmaz mı?
Meyve.
Güzel oldu mu?
Çektim tamam.
Ben koyayım.
Hayır aşkım, sen dokunma.
Tamam o zaman.
Bazıları var etlere dokunamıyor arkadaşlar. Bizim annemiz <clears throat> ne bileyim biz hep et yemeyen yerik ya Emur.
Aynen.
Severik yani biz eti. Eti kimse yemez de. Sevmeyen insanlara ben şaşırıyorum bazen. Aşkım sen et yeme, et yenmez.
Ben yemiyorum.
Yemezsin.
Yam yam.
Nam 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 yiyelim.
Şöyle kokutsun biraz doğrayayım ya Emur.
Titi yiyelim.
Aynen.
Patates atmayayım ya, normal bir şey. Domatesle biberle.
Sote gibi yap.
He soteleyim mi?
Ben sote ve patates atma, tamam mı?
Bir de mercimek çorbası kapatayım.
Ve ben tütü etmiyorum. Bayılırım tütü ete.
Baylan mı?
Sen yam mısın da çiğ çiğ et yiyor?
Ye.
Zararlı ama.
Daha diyor ki bana ne gelmiyor ki.
Vallahi zararlı. O sonradan gelir zararı.
Gelmiyor ki. Ben yiyeceğim.
Vallahi sonradan gelir zararı.
Yok gelme.
Ya yenmez dere.
Ne yap?
Yapma diyorum.
Ben iyi bayılırım.
Baylan mı?
Merhaba.
Onu ben de severim. Köfte hani çiğ oluyor ya, ona bayılırım. Çiğ et yemek günah haram ama yani vallahi bilmiyorum.
Ben de sudaki eteyim.
Severim. Hayır.
Ne? O zaman tamam. Meyve şunu mı?
Aşkım dokunma ona.
Ya.
Çiçeğimiz de kurudu arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Herhalde bu dışarının çiçeğiymiş. Öteki güzel oldu da. Bu biraz soldu ya.
Meyve köpek bunu yolar.
Bunu kopya verelim de iyisin. Dur. Şuraya koyayım.
Meyve tütüyü köpek.
Yer eti. Emoş eti yeri bu.
Abo.
Yer yer.
Yemez yemez babam söyledi yemez diye.
Saçmalama yiyor.
Yemez yemez.
Maması var ya, onu yiyor o zaten.
Kız yemez.
Mama yoktu. Aslında vardı maması. Son mamasını ne zaman verdi Emoş?
Hiç hatırlamıyorum.
Dün müydü? Dün değil mi?
Dün de herhalde.
Dün verdiler. Ben bugün şey verdim. Ne onun ismi? Süt verdim.
Süt.
Ondan sonra akşam da geri yoğurt verdim.
Ben bir şey yedik mi? Bir şey yedik. Az sonra Merve az sonra yoğurt yedik ya ona.
Yemek yoktu yani. Bugün yemek yapmadım. Yemek artığı koymadım yani.
Merve unuttun mu az sonra ona yoğurt yedik ya.
Ha verdik daha yeni.
Unuttun mu?
Unuttum.
Az diye anladı. Az diye bu et yer mi?
Aç değil mi? Yer.
Yemez.
Yer.
Adamlar söyledi bana bunu et de yemez. Biz şimdi şey derim. Ben babamı söyleyeyim, baba köpekle et yiyor mu diyeyim.
Sor bakayım ne diyecek.
Ne dedi kızı da?
Gelince sor, tamam mı?
Kızı mı bakayım? Ben hiç kızmaz mı?
Kızmaz. Kızmaz değil mi? Onu da.
İnşallah kızmaz.
Şimdi bunu yağlayayım. Bu pişe dursun.
Meme o zaman ben açayım mı?
Ama soğan da atayım mı?
Meme o zaman ben açayım mı?
At.
Ama ben soğanı sevmiyorum ama.
O zaman atma.
Ama soğan da boşa gidecek. Gerçi çorbaya atarım.
Meme ya ben
He, çorbaya
Aynen.
dökeyim mi?
atarım.
Ya ben dökmek istiyorum.
Şu yeni yağı açayım.
Ben de dökmek istiyorum ya. Sen de bir döküyorum.
Açamadım.
Ben dökmek istiyorum.
Ay.
Ben dökmek istiyorum.
Aşkım sus da be.
Kopardın mı?
Abi bu nasıl açacağım ben bunu?
Öyle sana nasıl?
Ha. Kız nasıl? Ay babama mı açtırsam ki ben bunu? Kız dur ben bunu babama açtırayım.
Nasıl becerdiysen ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Şurada yağ vardı da bunu çekmemiştim şeye.
Onu babama astım.
Bunda az bir şey vardı.
Meyve ben dökeyim yağı.
Aslında ben normalde zeytinyağı kullanırım. Bundan az bir şey atacağım. Hani bir kokutsun diye.
Meyve o zaman meyve o zaman meyve ne tane ben dökeyim mi?
Zeytinyağımız var. Zeytinyağdan dökelim. Ben zeytinyağını nereye koydum? Aldık aşkım. Hiç az dök. Yeter yeter. Çok yağlı olmasın.
Yeter. Meyve o zaman da ben açayım mı?
Biliyorsunuz arkadaşlar benim idrar yollarımda sıkıntı var.
O zaman da ben sonra açacağım. Açayım mı?
O yüzden zeytinyağı kullanıyorum da Elmas Medine çok sevmiyor zeytinyağını.
Meyve o zaman sesi var mı?
O yüzden biraz da ayçiçek yağı ekledim.
Ben açmak istiyordum.
Aşkım aç tamam al. Ne oldu aç?
Hadi.
Bunu dolaba koyayım. Aslında domates biber vardı dolapta.
Aferin.
Ama babam çarşıdan almış.
Merhaba asabildim.
Salata falan yapıyoruz ya. Aferin. Salata falan yapıyoruz ya, almış.
<laughs>
İsraf olmasın arkadaşlar. Onu yapıveren.
Çak.
Hemen. Soğan yok. Soğan yapmayalım ya ama.
İnşallah.
Soğan ben pek yemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ya.
O Merhaba biber ben doğramak istiyorum.
Bunu tabağa koyalım. Tabak.
Tamam.
Tabak.
<laughs>
Açmadın mı?
Aslı. Kız aslı.
Vallahi var ya, bunu bunun üstüne doğrayıvereyim. Bunu en son.
Merve ben doğramak istiyorum.
Burada dursun.
Merve ben küçük ben bunu doğramak istiyorum.
Yiyeceğim mi domates?
Ya. Oha yanıyor.
Bu niye doğramıyor kız? Şu solingen şunu alayım bakayım dur.
Ne yanıyor?
Ya sen?
Yanıyor.
Bu da iyi. Bu solingen değil mi?
Herhalde.
Solingen. Bıçak mı yamuk? Bana mı öyle geliyor ki?
Yok. Ben öyle gelmiyor be.
Yamuk o bıçak.
Yamuk mu?
Yamuk.
Aynen.
Elini kesin yamuk. Merve ben az açmıştım. Sen çok açıyorsun. O zaman biter ki.
Biter mi?
Evet.
Geçen de tüpümüz bitti değil mi?
Aynen.
Osman abi.
He, söyle sesli söyle Osman abi götürdü diye.
Niye ses?
Osman abi getir.
<laughs>
Hani ben diyorum ya, İsim geçirmeyin kanalda diye.
Aslanı. Ya ama sessiz ya Osman abi getirdi.
Ha,
<laughs>
İyi. Teşekkür et buradan.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. <laughs> Ne?
Meme bu ne? Bu ne?
Mickey Mouse.
Bir tane aş. <laughs>
Benim var ya 3 yıllık tişörtüm arkadaşlar. Daha da hala giyerim.
Merve burada da var mı?
Ya bir kilo alıyorum. Bu aralar aslında herkes bana diyor kilo almışsın diyor ama ne bileyim aldım mı?
Merve
Siz yorumlara yazın.
pısana ben atayım mı?
Aşkım dokunma.
Pısana ben atmak istiyorum. Ben atarım. Evet ben atarım, sen attın.
Burayı silmiştim ama Deren dokunma aşkım.
Onu ben çalmak istiyorum. Onu ben çalmak istiyorum.
Yine işlersiniz diye yine sudan geçiriyor.
Yine suda. <laughs> Domates. Bu ne koktu?
Et koktu.
Ekmek.
Aslında short çekseydik yaparken.
Uzak koktu.
Hı?
Uzak koktu.
Sana demiyorum. Aslında short şey koktu. Zeytinyağı koktu. Ne?
Hı?
Sana dedim ki domates yiyeceğim mi dedim. Yiyeceğim deseydin ben sana dilimle kovdum.
Mama.
Böyle yapıyor işte. Yemeyeceğim diyor. Sonra da böyle yapıyor. Deren.
<laughs>
Tamam aşkım dokunma bak, bu acı olabilir belki.
Hayır. Acı değil.
Değil herhalde.
Değil mi?
Açık renk ya.
Olabilir Fatma, dokunma çok.
Deren dokunma aşkım. Ben biber çok sevmiyorum ama
Mama.
Yüzüne değdirme eline.
Biber
çünkü elimde yara var ya, elim acıştı biliyor musun?
Niye?
Bilmiyorum, acıştı.
Bıçak mı kestirdi?
Ya yok, kestirmedi. Niye yara oldu onu da bilmiyorum <laughs> sorarsanız.
Bakayım.
Benim elim çok hassas. Emo sen babayı değiştirdin mi?
Değiştirmedim.
Ne hiç gördün mü?
Abi unuttuk.
Deyip.
Denedin mi takımı?
Denedim.
Oldu mu?
Oldu da çok bol. Çok büyük geldi.
O bana bile bol geliyor.
Çok büyük geldi. <laughs>
Biri ben, biri ben sana.
İçinde kayboldum.
Bana oldu mu?
Neyse.
Bana da.
Sana oturdu gibi de bana çok bol geldi.
Aslında görünüşte de elmas benden iri gözüküyor.
Biri biri ben, biri de sana.
Da o benden zayıf.
Beni seviyor musun?
Dur ta. He?
Ne?
Beni seviyor musun? Aşk olsun.
Merve konuşuyor, aşk olsun diyor.
Konuşma Emoş.
Ben seviyordun hani.
Kamerada. Merve kamerada aşk olsun, aşk olsun diyor. Merve ben açayım mı?
Makine çalışıyor mu? Bitmiş.
Bitmiş.
Merve ben açayım mı?
Aşkım sen dokunma.
Ben açmak istiyorum.
Elektrik çarpar.
Aşkım sen dokunma.
Elektrik takmak.
Cız olur.
Ne? Kim?
Gözüm de görmüyor arkadaşlar.
Benim de ne bileyim? Allah. Ödüm koptu.
Niye ödün kopuyor?
Gözüm görmüyor ya.
Gözüm.
Ne gördün his? <laughs>
Sonunda gözüm gördü.
Gördün mü?
Evet. Merve.
Şey doğrayayım mı sarımsak?
Doğra.
Merve ama ben geçeyim mi?
Aa, doğramayayım ya.
Ama ben geçeyim.
Şey atayım, tuz atayım biraz. Hatta tuzu ben biraz sonra atarım ama. Kimyon bitmiş mi? Kimyon da bitirmişsiniz.
Baharatlarını at.
Karabiber atalım. Bir de şey atayım, pul biber atayım biraz.
Hatta düşer.
Beden.
Salça atmayayım.
At.
Atmayacağım mı?
Atmalı.
Atayım mı?
At.
Atman gerekmiyor yani.
Ben de karıştırayım bari.
Bilmem, sizin damak zevkinize bağlı. Ben sevmiyorum ya pek et.
Bana fark etmez de.
Karıştırıyorum Merve ben.
Efendim aşkım.
Ne?
Kendimi MasterChef'te gibi hissediyorum arkadaşlar. Sürekli kaşık değiştiriyorum. Sürekli.
Karıştırdım. Merve ben bunu karıştırdım. Bu da karıştırdı.
Ben tuz fazla kullanmıyorum ama yine de yeter.
Bol bol at. <laughs>
Bol atmam ya. Çünkü babam yemiyor tuzlu. Böbreklerinde sıkıntı oldu mu? Şey yapayım. Başka ne atayım içine? Bir şey atacağım ben unuttum.
Kim?
Kimon.
Kimyon yok da. Şey atayım mı biraz hazır salça?
Kimyon değil. At.
He, unuttum ya.
Merve atla dur.
Of dizim uyuştu.
Niye aşkım?
Canım çekmiyor ya.
İstemiyor musun? İyi tamam.
İşte.
Şey pul biber atacaktım Fatma.
Tüp biber unuttun kız.
Atmadın mı?
Tüp biber unuttum.
Merve ben bunu karıştırdım. Merve hazır.
Ay hoş be pul biberimiz var.
Merve hazır.
Zülfiye bir dedi bunda arkadaşlar.
Şunun içine
Bizim
Merve
doldurduydum ben.
var ya pul biberimiz bitti.
hazır kasa atma.
Emek çekilecek pul biber biliyor musun? Kurusu çekilecek.
Hı hı. Kaç yıldır? <laughs>
Kaç yıldır mı? Daha geçen sene kuruttu.
Öyle mi? Bana öyle geldi de.
Merve.
Sanki kaç yıldır orada duruyor gibi geliyor.
Merve.
Bir şey olmaz ki o kuru.
Merve hazır kasa atma
Aynen.
Geçen sene kuruttuk ya.
tamam mı?
İkimiz.
He, geçen seneydi.
Şimdi bizim geçen seneden, bir önceki seneden vardı. Hiye mi şeyimiz, pul biberimiz?
Vardı aynen.
O yüzden arkadaşlar şey yapmadım ben. Bu yılki kuruttuğumuzu çektirmedim. Öylece duruyordu. Hani şey olmasın diye çektirmedim.
Karıştırıyorum ben.
Bittikçe çektirelim diye.
Merve hazır kasa atma sakın.
Atmadım aşkım.
Atma.
Tamam mı?
Aman diyeyim.
Ama tuzu nasıl ki bunun?
Tuzu mu?
Bilmiyorum.
Biraz su atayım mı içine acaba? Atma tuzu nasıl ki? Çok mu attık ki tuzunu?
Tokat, tokat bu.
Ha?
Diye.
Su atayım mı biraz? Zaten babam sulu sever. Atayım mı
Merve suyu
At aynen
biraz su?
atayım mı ben?
at.
Suyu ben atmak istiyorum.
Efendim aşkım.
Atamazsın.
Al.
Ben atmak istiyorum. Atayım mı? Atayım mı?
Al da.
Bu çok küçük.
Dur.
Aç, aç.
Dikkat et.
Ben karıştırmak istiyordum.
Bu babama yeter.
Aynen.
Karıştır biraz. Ben de kapağını kapatayım.
Ben her gün ben
7 dakika.
Çorba kapatayım.
karıştırmak istiyorum.
He?
Ben karıştırmak istiyorum. Sen yoruluyorsun ama. Ben iş göreceğim.
Al da kapat ağzını.
Ben iş göreceğim.
Tamam al kapat ağzını. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar.
Merhaba.
Eğer sizler de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Merve Kardeşlerin Hayatı YouTube kanalında kalın. Allah'a emanet olun.